on dört Mayıs seçimlerine sayılı günler kala AK Parti Muğla Milletvekili adayı Yakup Otgöz çalışmalarını sürdürüyor. Otgöz seçim çalışmaları kapsamında Fethiye sanayi esnafıyla bir araya geldi. Bu ziyarette Otgöz'e, Seydikemer Belediye Başkanı Önder Akdenizli, AK Parti Fethiye İlçe Başkanı Turhan Kovancı, geçmiş dönem Fethiye Ölüdeniz Belediye Başkanı ve iki bin on dokuz Fethiye Belediyesi Başkan Adayı Keramettin Yılmaz, geçmiş dönem Karaçulha Belediye Başkanı Yusuf Çaylı, Ölüdeniz Turizm Geliştirme Kooperatifi Başkanı Muhammed Kökten ve partililer eşlik etti. Esnafı tek tek gezerek sorunlarını dinleyen Otgöz'e vatandaşın ilgisi büyük oldu.
Kolay gelsin, hayırlı işler. Nasılsınız? Hocam hayırlı işler. Kolay gelsin. Kolay gelsin abi. İyisiniz. Allah iyilik versin. İyiyiz işte. Mücadele Evet, evet. Bir destek bulunmalı gerçekten. Allah razı olsun. Hayırlı günler. Selamünaleyküm. Hayırlı işler. Nasılsın, iyisin?
Yalnız ben sana bir şey söyleyeyim. Kemer'de bir orada şey e, Kıncılar tarafına Sarıyer'de bir şey var, dere var. İnşallah oraya da bir yaptırırız.
Olur olur.
Orada dere. Ha, evet, aynen.
Başlayabiliriz.
Evet, sanayi esnafını ziyaret ettiniz. Neler söylemek istersiniz ziyaretle ilgili?
Tabii ki bugün Fethiye Sanayisi'nde esnaf, esnaflarımızı ziyaret ettik. Tabii ki ben kendilerine teşekkür ediyorum. Yani çok ilgi alaka gösterdiler ama bir tane de istekleri var bunların. Geniş bir sanayi bölgesi istiyorlar. İnşallah da bunu bu kardeşlerle birlikte hep birlikte çözeceğiz. Bu yaraya da merhem olmak için elimizden geleni gayrete göstereceğiz. Tabii ki sanayimizin dertleri bildiğiniz gibi dar, yerleri dar, çok dar. Geniş bir alan istiyorlar. İnşallah bunu Fethiye'deki sivil toplum örgütlerimizle hep birlikte, belediyeyle birlikte çözeriz diye düşünüyorum ben. Elimizden gelen gayreti göstereceğiz. İnşallah şu on dört Mayıs sürecini bir atlayalım inşallah.
Esnafın yoğun sevgisi vardı size karşı.
Allah razı olsun, ben hepsine teşekkür ediyorum. Sadece burada değil, Muğla'nın on üç ilçesinde de aynı sevgiyi görüyoruz. Ben herkese teşekkür ediyorum. Bu seçimde on dört Mayıs'ta Türk milletine hayırlı olması diliyorum.
Teşekkürler.